Kefken'in merkezinden ileri doğru yürüyoruz. Çok güzel bir plaja geliyoruz.
Önümüzde kayalıklı ama çok durgun bir su var.
Merdivenlerden aşağıya iniyoruz. Burası ne kadar güzel bir yer.
Evet, burası Kapri Plajı.
Burası Kapri Plajı. Kapri Plajı çok güzel dede. Ne kadar muhteşem bir görüntü.
Kefken merkezinden yürüyerek iki üç dakika içinde Kapri Plajı'na varabiliriz.
Burası Karadeniz mi?
Evet, burası Karadeniz sahilinde Kocaeli ilinin Kandıra ilçesine bağlı Kefken beldesinde. Buranın ulaşımı çok kolay. İstanbul'dan, Kocaeli'den, Sakarya'dan birçok gençler Kapri plajını tercih etmek için buraya gelmekte.
Bak buradan geçiyor. Suyu çok durgun buranın. Akvaryum gibi.
Evet, burada gençler kayalıklardan akvaryum gibi olan denize atlamakta keyifli vakitler geçirmekteler.
Ben çok beğendim Kapri plajını.
Evet, Kapri plajı sadece denize girmek için değil, çevresindeki mesire alanları ile tam gezip görülmesi gereken yerlerden biri.
Ben burada gezmeyi çok sevdim.
Evet, yaz haricinde de buraya gelinip güzelce vakit geçirilebilir.
Her mevsim burası çok güzel.
Kapri Koyu'nun bir tarafında Kefken Limanı, diğer tarafında Midye plajı bulunmakta.
Oh. Ah. Ah. <laughs> Çok güzel. Oh. Kapri Koyu'na gelin. Bu güzellikleri yaşayın. Kefken'e gelen çok güzellikleri görür. Çok güzel. Önce biraz daha ilerlemek istiyorum. Çok güzel baba.
Kefken'de yürüme mesafesinde birçok güzellikleri yaşayabilirsiniz.
Hadi.
Ben her zaman gelmek isterim. Kapri Koyu'nda gezmek çok güzel. Kapri Koyu'nda bir zaman geçirmek harika. Stres atmak için çok güzel bir mekan. Gelin görün, yaşayın.